Elvin Mecidov, Şükrü Pehlivan. Evet, bir alkış alalım. Hadi. Ender Taşkın. Evet. Jilet Kamil'imizi saldık. Jilet Kamil, sakın başka bir yere sataşma oğlum. Ne yapıyor orada be?
Nazlı mı Ayfer mi?
Ah, Ayfer mi Nazlı mı?
Abi Nazlı nerede?
Allah Allah.
Ha, Ayfer orada da Nazlı. Nazlı oturuyor iki saatten beri.
Ha, ee, iyiymiş. <laughs>
Abi ne ara başladın videoya?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün e, hindilerin yavrularına tekrardan bakacağız. Kuzulardan beş tanesini sattık. Onları birazdan göstereceğim. E, birazdan gelip alacaklar da belki orayı çekmeyiz. Ondan sonra videonun sonunda da yumurta yazan arkadaşlarımızın adını hepsini okuyacağız. Şimdi videomuza başlıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın, değil mi Koko?
Evet.
Evet, hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane Dark Brahma'mızı çıkardık dışarıya. Şu an içeride iki tane e, horozumuz var Tefo'yla. Bir tane daha, ona da isim bulacağız. Ay maşallah maşallah. E, şimdi arkadaşlar bunda altında on altı tane civciv, sapasağlam bir şekilde on altı tane civcivimiz mevcut. İçeride e, bir tane böyle sakat gibiydi. Ben onu aldım. Biraz iyileştirdim. Yine lambanın altında şu anda oturuyor. E, bakalım onu da iyileştireceğiz. Onunla beraber on yedi oluyor. üç tane de bizde var. yirmi tane ana, anasıyla beraber yirmi bir tane. E, buna mı?
Abi buna isim koyalım mı? Evet.
Buna çilekeş mi koysak? Çilekeş ana ha? Maşallah ya. Gerçekten var ya, bir tane hindi ile zengin olduk. Öyle başlık atalım mı? Ha? Bir tane hindi ile <laughs> zengin olduk.
Harbiden abi.
Neyse, şaka şaka. Ee, yani bunun altında şu an on altı tane civciv var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten yarısı anasının altında. Bir tane içeride, üç tane de öyle var. yirmi bir tane toplamda hindimiz oldu. Çok şükür. Elhamdülillah böyle hayvanımız bize yumurta yaptı. Oturdu. otuz gün boyunca burada çile çekti. O yumurtaları çıkarttı. Neyse şimdi hadi Koko geçelim ee, yan tarafa, kuzuların o tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi burada da bir tane gurkumuz var abi. Sabahtan beri oturuyor. Ben aldım altından yumurtaları. Dediğim gibi ben abi ben Dark Brahmalarıma kefilim. on beş yumurta sonra e, direkt gurk oturuyorlar arkadaşlar. Sabahtan beri oturuyor. Aldım altından yumurtayı. Bir daha geldi, bir daha oturdu. Ya nerede o? Heh. Aa, bu Nazlı mıydı? He, bu Ayfer, bu Ayfer. O Nazlı. Nazlı oturuyor. Tefo burada. Bir tane horozu çıkardık. Bu, bu, bu içeride kaldı arkadaşlar. Bakarsınız belki bunu da çıkartırız. Biraz dışarıda böyle erkeklik yapıp sonra bir daha içeri alabiliriz. Ama tabii Tefo'muz da en yakın zamanda mahmuzlarını görüyorsunuz. Çok fazla büyüdü arkadaşlar. Ee, onları da sökeceğiz inşallah. Ee, Dark Brahma'mızda durum böyle. Haydi bakalım çıkalım. Sultanlar, Habeşler orada takılıyorlar arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Buradaki civcivlerimizin de sağlığı hepsinin gayet güzel. Ee, şöyle buraya da bakıyoruz. Bak şuradakini, ay maşallah çok güzel desenleri var. Ee, şöyle hemen buradan geçiyoruz abi. Evet, şöyle buradaki tavuklarımızı da bunları yavaş yavaş böyle kısa kısa göstereceğim arkadaşlar. Jilet Kamil'in altından. Oo Cambaz Reis, geliyorum şimdi. Şimdi geliyorum. Satmışın koyunları, hemen geliyorum abi. Şimdi arkadaşlar böyle ikisi yan yana oturuyor abi. Biz bunu e, ne yaptık? Şöyle hatta salalım. Dışarıda horoz var mı başka? Koko.
Yok değil mi? Hadi akşamüstü tamam be, bunu da salalım. Bu ikisi de arkadaşlar gurk oturuyor. Ben altından yumurtayı aldım. Sadece bir tanesi e, böyle hareket ediyordu. Onu da makineye koydum. O da yavaştan çıkmaya başlıyor. Şöyle bak boş. Bak altında altında hiçbir şey yok. Hadi hadi kız. Hadi çık dışarıya. Sen ya neyi yalandan yalandan yatıyorsunuz kardeşim ya? Hadi hadi sen de çık dışarıya. Hadi git. Altına yumurta koysak arkadaşlar. Bakın makineler burada. Heh, bunlar da kuluçka makinesi <laughs> diye geçiyor. Evet. Jilet Kamil'imizi saldık. Jilet Kamil sakın başka bir yere sataşma oğlum. Şimdi geliyoruz abi böyle buradan. Geldik geldik tavuklarımıza maşallah. Yavaş yavaş çoğalıyorlar arkadaşlar. Şimdi bir de e, dediğimiz gibi belki o ördeklere bak, belki kuzuları verdikten sonra oraya da hindi çiftliği de yapabiliriz, bilmiyorum. Rami dostumun yanına geçiyorum ve e, Cambaz Rami Reis nasılsın, hoş geldin.
İyi, sen nasılsın? Hoş bulduk kardeşim.
İyi, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vallahi uğraşıyoruz biliyorsun. E, beş tane mi sattın?
Beş tane sattım bugün.
Beş tane sattın.
Evet.
Değil mi? E, olmuyor biliyorsun.
Olmuyor aynen.
Aynen gerçekten.
Bakamıyorsan neden al?
E, değil mi? Bakamıyorsan niye aldın?
Aynen.
Ya biraz zorluyor. Gerçekten zorluyor. Yani hani sen olsun ben olsun biraz zorluyor. Hem bir de burada mera şey muhabbetleri falan var.
Tek kişinin bu olması gerekiyor. Harbiden desem.
Aynen, tek kişinin gerçekten koyun beslemek ya da bir de e, mesela ben bazı videolarda izliyorum, adamın anası var, babası var, onlar besliyor değil mi?
Evet.
Bizde kimse yok yani. Hani biz her zaman bunu söylüyoruz. Her her videomda da söylüyorum ben diyorum, tek başımayım arkadaşlar diyorum.
Evet.
E tabii çocuklar da hani bunu çıkartıp gezdiremez.
Evet.
E, biz ondan ya biz ilkten ya bu deneme yanılma aslında biliyor musun reis? Ne oluyor abi, alıyorsun deniyorsun, olmayınca olsun diyorsun. Başka bir işe atılıyorsun. Ya böyle böyle zaten tecrübe edinerekten yapıyorsun ama dediğimiz gibi e, işte beceremiyoruz diyelim değil mi? Hadi yine laf yiyelim aşağıdan. E, beceremiyoruz gibi geldi arkadaşlar.
E neden laf olsun ya? Beceremiyorum. <laughs> Koşullar el vermiyor.
Ya aynen abi, sonuçta bir de bak şimdi şu yukarısı bildiğiniz şey ya, sahil yani, çarşı. Bir de köyde de değiliz. Köyde olsa gene en azından belki bir şey olur, çıkartırsın gelir. Burada yani şurası adamın şeyi mesela, aşağısı adamın tarlası, şurası küçük bir mera var. E oradan oraya başına duruyorsun, şey olmuyor, tamam biraz sıkıntı oluyor. Neyse arkadaşlar içeride beş tanesini ayırdık. Birazdan gelip alacaklar. Bize beş tane mi kaldı?
Evet.
Ha, bize beş tane kaldı. İyi, bunlar da güzelce biz bunları üç tane şeyimiz var herhalde. Koçumuz kaldı. İki tane. Şu sürülmüş kaldı. Bir de burada karabaşımız var. Karabaş kaldı. Şöyle geliyoruz burada. Hırçı nerede ve yana mı aldın?
Köy ileri falan.
Hırçı, he, hırçıyı buraya koymuştuk ama neyse arkadaşlar, hırçı da keyfi yerinde.
Şey
Beş tane kuzumuzu verdik. Ee, çok şükür. Şimdi bunları da bakalım, bunları da verdikten sonra artık burası ne yaparız reis sence?
Hindi.
Hind, aynen hindi kümesi olabilir arkadaşlar. Değişik bir şeyler yapacağız. E, biliyorsunuz keklikler de çıkıyor. Belki yanına onun onun tarzında güzel bir yerde yapabiliriz. Yani bu taraf böyle biraz daha değişik olabilir. Hobi kümesi tarzı böyle değişik bir şeyler yapabiliriz.
Aynen.
Yani bunların e, sermayesiyle olsun, şeyleriyle olsun. İnşallah tabii biliyorsun yemler de var ya, neyse. Hadi oraya geçiyorum hadi. O bak sesim değişti.
Evet.
Sesim değişti, gidelim abi. İş moralim bozuluyor. Neyse.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, tarlada yine toparlayamadık. İşte dediğim gibi yani koyunları çıkartıyorsun, onu geliyorsun, bunu yapıyorsun, video çekiyorsun, videoyu editliyorsun. Akşam gidip inek derisi soyuyorsun. Herkes soruyor inek derisine. E, ineğin bildiğin kafa derisi yani dananın, değil mi? Yani dananın kafasını yüzüyorsunuz. E, öyle bir şeyler yapıyorsunuz. Bir de jiletle, permatikle olunca insan gerçekten yoruluyor. E, buradan Ali abiye selamlar olsun. Bizim şey e, aramızdaki makarada nedir? Abi on beş tane var, otuz tane çıkar. <laughs> Anladın mı? otuz tane de abi dört saat yapar. E, o yüzden biraz zorluyordu. Biz de öyle bir koyunlar aldık ama dediğimiz gibi beceremedik. E, şey yapmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar vereceğiz. Onun yerine hindi kümesi olsun, keklik kümesi olsun. Değişik bir şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırıyorum. Ve isimleri okumaya geçiyoruz. Bakalım kimler e, yumurta demiş, pide demişler. E, çoğu çok çok fazla var. Bakalım belki bir beş dakika isim okuma e, olacak diye düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İsim okumada görüşürüz. Belki senin ismin de orada okunabilir yani. Hiç atlatma, bekle bekle. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, hangi kamera? Gökdeniz kameraman. Evet şimdi yumurta diyen arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Neden videonun sonuna aldık? Neden aldık? Yusuflar da burada bu arada. Ee, niye aldık arkadaşlar? Videonun sonunda biraz daha uzun olsun. Hiç fark etmez. Zaten sonunu izlemiyorsunuz abi, olmuyor. Evet, ilk isimden başlıyoruz. Mahmut Şahin. Buradan hepinize çok çok e, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Aras Karaev, e, Onur Zehir, Gülnar Mehdiyeva, Arzu Şahin. Hemen şöyle şuradan. Döne Karaçan, Hatice Hacı. on beş tane hindi yavrusu demiş ama maalesef ki on yedi tane hindi yavrumuz var. Evet şimdi geçiyorum. Semih Ürker, Naime Aksu, Recep Zengin abime buradan selamlar. Veli Biçer on sekiz civciv demiş, bir tane eliye kaçırdın. Olsun, sıkıntı yok. Batuhan soru işareti var. Mustafa Gözel, Azat Carveyev, Yun, Yuno Baba, Veli Biçer. Oğlum güzel bir isimler <laughs> koysanız da bu ne lan böyle? Ee, Bekir Gündoğan, Barış, Sevilay, soyadlarını biraz değil, Metin Yurt, Sevilay Metin Yurt, Kümes Hayvancılığı, Mehen Rehanoğlu. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. H D Müzik kardeşim uzun zamandır yorum atıyorsun. Çok teşekkür ederim. Osman Atılkan, P U B G Krallığı üç yüz iki, Berkan Kuzu, ee, değişik Rusça yazı var burada. iki ikilik YouTube Akil Mahut ikilik. <laughs> O ne lan? <laughs> Adamın YouTube ismi oha lan, böyle satır yazmış adam, şarkı yazmış yani. Emirhan Çalışır, Erencan e, Uyar, C S F C Kral, Mustafa Arslan, Alisa, Ali İsa Bozkurt, Ahmet Tunç, Oyun Sever, çok fazla yorum var. Mehmet Enes Baz, Enes Baz, Halil Boral, Halil Boral var. Ee, başka yorum yok mu?
Allah Allah. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Ha, çıkıyor. Evet. Muhammed Ali Isıcak, Erdem Ataman, E. Ekik, Yakup Kaynak, Mustafa Kayhan, Abdülkadir Ağın, Burak Küçük, Toprak, Sercan, Efe Unluer, Alp Batuhan, Yabalak. Burada arkadaşlarımızın isim, şey, soy isimlerini öğreniyoruz. Ee, Yusuf Savaş, Mehmet Emre Kışlak. Onu okuduk galiba. Ee, şöyle geziyorum, giriyorum. Kazım Ballı, Samet Aydoğmuş, Hasan Feyzi Ilıca, e, Ilıcan, Bünyamin Gülen. Abi ne kadar fazla yazmışsınız. Emre Şira, bunları hepsini okuyorum arkadaşlar. Şimdi Samet, deve kuşu yumurtası demiş. Deve kuşu yumurtası inşallah gelecek. Biz de makinamızda çıkartacağız arkadaşlar. Bakacağız. Ee, Arda Akın, Tovas, Gökay Gönül Kırmaz, Hasan Fevzi Ilıcan. Geç. Niye hepsini okuyorum arkadaşlar? Geçen biraz laf etmişsiniz ondan. Hepsini okumaya çalışacağım. Biraz video uzun olabilir. Niye yenilenmiyor bu ya? Mira Cafe Deniz, Hasan Fevzi Ilıcan dedik. Bir kere yazmış bak. Furkan Sakallı, Fatma Ayhan Gamer, Han, Hane yazmış. Ee, Hüseyin Turan, sekiz Toprak, Kekeç, Yusuf Salavran, Hobi Dünyam, e, Ali Tosun yirmi tane abi demiş. Oğlum zaten on dokuz tane yumurta vardı altında. Neyse, e, Oyun Canavarı, Hobi Dünyam, Anıl Mert Uykun, Halil İbrahim e, Kayıkçıoğlu, Furkan Turan, Ayhan Kay- Kahraman. Şuradan biraz daha yeniliyoruz. Eba Eba, Derman Gül Diken. Abi ne kadar fazla var. Şöyle Adem Can Özkal, Semih Gökçelik, Mustafa Alye, Alver, Aykut Özcan, Baran Şahin, Abdurrahman Sırakaya, Alperen Çiftçi, Demhat Genç, Murat Vural, Semih'in tavukları. Semih kaç tane tavuğun var? Murat Vural, <laughs> Utku Ensar, Arman Argeç. Abi çok fazla ya. Şimdi hepsini de okuma şeyindeyiz. Arkadaşlar belki bir yerde keserim. Kusura bakmayın. Muhammed Çakmak dedik. Mehmet Bozkurt, Ahmet Ertekin, Mevlüde Yeşil, Enes Alaçam, Rafet, Rafet A- Azun, Enes dedik. Ee, Emre Akyüz, gereksiz anne yazmış. <laughs> Anneler gereksiz olur mu ya? Anneler baş tacı. Değil mi Yusuf? Ee, Kaan Köseoğlu, Özlem Çağlar, Oğuzhan Güler, Can, e, sonra Sevinç Sadov, Sadık Erol, İhsan İnönlü. Abi çok fazla var. Mücahit e, Karaağaç, P U B G Mobile, Lite Kenan. E, buradan reklam da yaptık olsun. Biz de arada P U B G Mobile oynuyoruz da. Halim Efe Eşti, Emin D ve Bedirhan Topal. Ondan sonracığıma Kuşlar Alemi, Elvin Mecidov, Şükrü Pehlivan. Evet, bir alkış alalım. Hadi.
Ender Taşkın. Evet. Mevlüt Pekiz. Oo, bu Mevlüt şey değil mi ya? Ee, bir çekilişte kazanan kardeşimiz değil mi?
Bizim şey değil mi?
Ha, aynen o.
Şey değil mi bizim?
O, o Mevlüt Pekiz, tamam.
O Alper.
Sonra Kenan Cabbarov, çatıdaki süs tavukçusu, Ka- Koçak Brahma, Ömer Özdemir. Abi bu video böyle gidecek yani. Buraya kadar izleyen dur.
Kaçak brahma olmasın abi o.
Bir dakika onu söyleyeceğim. Ee, Ömer Özdemir dedik. Yusuf Taha Demireli, Irmak T V, Yumurta abi çadır güzel olmuş demiş. Teşekkürler. Mert Bahar, Alperen Kayacı, Gaye Kurtiş. Gaye ablamıza da çok sevgiler, saygılar. Ee, Barış Mazlum, Mertcan Aslan, şöyle Kemal Aslan, İspençi Furkan, Abdullah Oğuzhan, Grozi, Groiz, Groiz diye yazılmış aynen. Ee, Çiftlikhanem, Beritan Ta, Mirkamil İsma, İsmailov, Beritan dedik. Bülent'in tavukları, Mertcan Arslan, Aliyeva, Fazlı Efe Kütük, abi okuyamıyorum. Ensar Gökçe, o Abdullayev, Caner Caner, Engin Merden, Hakkı Efe Demir, Bey Kara, Hakkı Efe Demir dedik. Tırın tırın tırının selamlar saygılar. <laughs> Jilet Kamil'i ayır oradan, tavukların üzerine binmeye çalışır, yumurtayı kırar. Yumurtayı aldık altından. Ee, onu dedik. Oyun Kralı Mustafa Yılmaz Hacıoğlu, Seher Erdoğan, Gold Telekom, Kerem Eğilmez, Kerem yine okuduk. Seher Erdoğan dedik. Albayrak Kümes. Abi bir kere yazmanız yeterli arkadaşlar. Bir kere yazın. Melih Paralı, e, Sevgi Gülhen, Elif Yıldırım, Fegül Ülker, a, okuyamadık. Ali Rıza Yaren, Alper Ayhan. Daha bu çocuk çok yazmış. Hatta şöyle bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, tamam, burada burada bitiriyorum. Sadece Alper Alper Ayhan çok fazla yazmış. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen kardeşlerimiz ne desin?
Cancık.
Cancık desin. O zaman eğer aşağıya cancık yazarsanız bir dahaki videoda evet can candır.
Harbi diyecek mi cancık?
Beğeni atmıştır. Anladın mı? Abone olmuştur. Ama cancık gider videoya bakar. Ne diyor lan bu adam der.
En iyisi abi.
Ondan sonra çıkar gider yani.
Abone olup like atanlar can desin.
Like atmaz. Dislike atarlar.
Bir de yorum
Ha.
Can de.
atsınlar abi bayağı da keşfe
Tamam o
Abone olup like
düşsün video.
zaman
atanlar can desin.
Şu abi spam
tamam.
Yapmayanlar cancık.
Aynen.
yorum abi spam yorum atsınlar da keşfe düşsün videoları.
Aynen. Evet o da doğru. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Dayanım hafızası.
Cancık değil de can yazın. Ee, bir daha bu buraya kadar izleyenler can yazsınlar. Bir dahaki videoda onun isimlerini okuyacağım inşallah. Okumaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ben atmam, bana ne?
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.